Merhabalar efendim. Icardi bizi yanıltmadı. Bugün de gündem olmayı başardı. Mike Tyson elli sekiz yaşında, dünyanın en başarılı boksörlerinden bir tanesi ve vahşi biliyorsunuz. Hani filmlerde filan da oynadı bu. Ee, Mike Tyson elli sekiz yaşında sahneye çıkıyor ve dünyanın en pahalı biletleri iki milyon dolar bir bilet. Anlatacağım detaylarını. Mansur Yavaş hakkında, en son Ankara Büyükşehir Belediyesi hakkında Ankara Cumhuriyet Savcılığı açtı efendim soruşturmayı. Bizim de korktuğumuz buydu. Neden bunlara müsaade ediyorsunuz? Ve kendi ne dedi? Onu da anlatacağız. Bugün yine böyle detaylarıyla, böyle ilginç noktalarıyla vermek istiyorum ben bu haberleri. Şimdi e, efendim Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne inceleme başlatıldı. Üstelik sadece altmış dokuz milyonluk e, Ebru Gündeş konseri için değil. Bir de adamlar diyor ki tamam bu konseri yaptın, iki gün yaptın, altı gün ne yaptın, millet ne yaptı? Hani ses düzeni kuruldu, bilmem kaç milyon tuttu, kırk beş milyon, kırk altı milyon tuttu, şudur budur ya. Ne yaptın bu kadar diyor, doksan kişi çalıştırıp diyor. Bunu soruyor. Çünkü sosyal medyada çok yer buldu. E, iki bin yirmi üç yılında diyor, yine diyor sen yapmıştın bir otuz Ağustos konseri, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzunda. otuz dokuz milyon harcamıştın o dönemin parasıyla, beş sanatçı çıkarmıştın diyor. Orada ne yaptın diyor. Yine diyor yirmi dokuz Ekim konserinde diyor iki bin yirmi üçte geçen sene diyor sekiz sanatçıya doksan dört milyon vermiştin. Nereden buldun, neye harcadın diyor. otuz Ağustos iki bin yirmi dörtte şundan işte üç ay önce de Tantaşçı'ya kırk iki bin, kırk iki milyon lira harcamış. Ne oldu diyor. Hakikaten konserlere bakınca ayranın yok içmeye derler adama ya. Bunları popülizm adına mı yapıyorsunuz Sayın Mansur Yavaş? Bakın sol demek ayrışmak demek sağdan. Biraz halkın e, derdinden anlıyor olmak. Biraz ne bileyim e, millet aç yatarken, evsizken, karnını doyuramazken, belediyede halk ekmeğinin önünde bilmem kaç yüz metre kuyruk varken e, bunları biraz kısıtlamak demek. Aç insan oynar mı? Hani geçtim kıllı ayıyı, aç insan oynar mı ya? Yani siz ne diyorsunuz? Ebru Gündeş nerede seyredeceklerdi? Hadi oynasınlar. Böyle bir dünya yok. Bir de bu konsere bu paraların verildiğinden haberiniz yokmuş gibi ben inceleme başlattım belediyemde gibi bir dünya da yok. Siz oranın sorumlususunuz. Biz neden kızıyoruz? Ay Mansur Yavaş'ı çok gömmeyin, şöyle yapmayın. Hayır ya, biz onlara güvendik, sevdik. Hatta benim Ekrem İmamoğlu da değil, en büyük istediğim Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş'tı benim gözümde. Hatta bir önceki seçimlere girseydi bence yekten Kılıçdaroğlu bıraksaydı tahtını kazanırdı diye düşündüğüm bir adaydı. Ama şimdi görüyorum ki Mansur Yavaş kendi kendini sabote etmekte gayet başarılı. Yapmaması gereken şeyleri birkaç senedir yapıyor. Buna da popülizm deniyor. Orada üç beş kişi eğlenecek, üç beş yere haber olacak, vur patlasın, çal oynasın, geçecek diye iki saatlik, üç saatlik şeyler için bu kadar milletin açı varken, hayvanlar katledilirken sokaklarda, ekmek e, bayilerin önünde kuyruklar oluşup da halk ekmeklerin çoğu kapatılırken bu yapılacak iş değil. Askıda ekmek alıyor millet ya. Günahtır. Evet, soruşturma başladı. Mansur Yavaş da diyor ki bundan sonra bizim rakibimiz diyor anlaşılan A K P değil diyor.
Değerli belediye başkanlarımız, rakibimiz artık bizim Adalet ve Kalkınma Partisi falan değil. Görünen o ki bundan sonra biz sadece ve sadece savcı adliyelerle, güvenlik güçleriyle karşı karşıya geleceğiz. Hepsi açık arayacaklar. Açığımızı arayacaklar.
Bundan sonra bizim rakibimiz diyor savcılar diyor, avukatlar diyor, adliye diyor, güvenlik güçleri diyor. E mahal verme. Biz niye A K P'ye kızıyoruz? Şimdi Mansur Yavaş'ı koruyanlar da diyor ki A K P uçağa para harcıyor, Mercedes'lere para harcıyor. Ya zaten onları harcadığı için istemiyoruz onları. Onların negatif e, hareketlerinden bazıları bunlar olduğu için biz zaten A K P artık gelmesin, çok yediler, yiyecekler diye insanlar oy vermiyor onlara. Şimdi onlar yaptı, sen de mi yapacaksın? Ee, İktidar Partisi'nin kötü yönlerine mi örnek almak lazım? Niye istenmiyorlar artık? Bu fakirlikle nasıl mücadele edeceğiz? Bunları düşünmemek mi lazım? Bu bir bahane mi? Şimdi şöyle bir şey başladı sosyal medyada. Mansur Yavaş ne yapmış? Alt tarafı konser vermiş. Verdiyse verdi. A K P şunu yaptı. E iyi ya işte, o yüzden gitsin demiyor musunuz A K P'ye? Aç olduğumuz için, parasız olduğumuz için, gelecekten korkar olduğumuz için, çocuklarımız ortalara düştüğü için A K P gitsin demiyor muyuz? iki bin yirmi beşte daha beterini yaşayacağımız için demiyor muyuz bu enflasyonun? E, Mansur'u da, Mansur Yavaş'ı da veya Ekrem İmamoğlu'nu da bir cumhurbaşkanı adayı olarak görüyor isek biz, onlara da e, yakıştıramıyoruz bu hareketleri yani. Dün diyor ya hani Ekrem İmamoğlu vız gelir tırıs gider bize. Ya böyle diyen lider olmaz. İşte onlar baksın kaldırdıkları uçağa. O da bir bahane değil. Sen bunu yaptın, sen de bana bunu yaptın, sen bunu, sen bunu. Böyle böyle bir muhalefet, böyle bir yaptığını aklamak olmaz. Temiz bir özürü halen bekliyoruz. Ayıpsız bir özürü halen bekliyoruz. Sadece bir konserden değil, iki, iki bin yirmi üç yılında yirmi dokuz Ekim'deki otuz Ağustos'taki konserlerden e, bu sene yine hem otuz Ağustos hem de doksan bir milyon vermiş, doksan dört milyon vermiş efendim Ekim'in iki bin yirmi üçünde sekiz sanatçıya. Bunlar az paralar değil. E, bu sene de Tantaşçı'ya kırk iki milyon vermiş. Yani bunlar önemli paralar. E, ama mesela Ağustos iki bin yirmi üçte paranın değeri daha vardı, daha çoktu ama beş sanatçıyı otuz dokuz milyona çıkarmayı başarmış. Bir de ihale yaptım diyorsun, bunu defalarca söylüyorum. Koskoca Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bir yere teklif verip bir yerden bir teklif alıyorsun Ebru Gündeş konseri için. Ulaşamadık onlara gibi bir şey olur mu? At o adamlara ulaşamayanları ya. Biz politikacılara, bilmem kimlere, şuna buna, hangi artistlere ulaşıyoruz ya.
Sen, sen para vereceğin, emrinde çalıştıracağın şirketlere mi ulaşamadın ya? Bu ne saçmalık. Yemezler deyip geçiyoruz efendim. Evet haklısınız Mansur Bey. Siz bundan sonra böyle yaparsanız, kendinizi sabote ederseniz A K P değil savcı, adliye, güvenlik gücüyle uğraşırsınız. Yapmayaydınız. Biz Ebru Gündeş'i istemiyoruz. Sadece temsil ettiği şeylerden dolayı bize rıza zarrabı ve çürümüşlüğü hatırlattığı için değil. Ee, bu paraları alıp da çıkmak istediği için oralara istemiyoruz. Gerek yok. Panayır kur, oralet sat, e, elma şekeri sat, e, ne bileyim folklor oynat daha iyi yemin ediyorum ya. Halkla iç içe olursunuz hiç olmazsa. Şimdi bir önemli konu, Icardi bizi gerdi. Yani Icardi'nin gerçekten e, aşk hayatı karısı Wanda'yla bizi gerdi. Şimdi neden? Yenge geldi burada çok popüler. Ya bu kadının var ya neredeyse <laughs> Beyoncé kadar. on altı milyon takipçisi var Instagram'dan. on altı milyon ne demek kardeşim yani? Hollywood yıldızlarını falan aşmış geçmiş. Neden birçok Hollywood yıldızını aşmış durumda biliyor musunuz? Çünkü Amerika'da işte bu entelektüeller arasında orada burada falan bu kadar Instagram'dan herkes birbirini peşlemiyor. Arjantin gibi, Türkiye gibi, bilmem ne gibi ülkelerde işte böyle kadın, ah açık saçık, ah erotik falan diye bütün millet peşliyor. Arjantin'in olmasının da takipçi sayısının fazla olmasının da gerçekten önemli bir yeri var. Şimdi burada bir konu daha var. Ee, Wanda Nara ülkesine dönüyor ve diyor ya taciz ediyor beni, şöyle yapıyor, böyle yapıyor, barışalım diyor, şudur budur. Ama güzel ayrıldık, ben selamet diledim. O da özür diledi, barışmak istiyor. Ama ilişkisini hatta yataktan pozlarla, bunlar bize uymaz ama onlara uyabilir. Bakın onların evlilik dinamiği bizim bildiğimiz amin dürüst evlilik dinamiği gibi değil. Karısı soyunarak fans only denilen o internet üzerinde, yani erotizmin ötesi, para veriyorsun ve sana özel soyunuyor. Bununla para kazanıyor kadın. Ve evliyken kazanıyor ve kocası bunu biliyor. Ya iyi, aferin kızım diyor yani. Bir şey demiyor kocası. Böyle bir evlilik. Wanda Nara'nın da e, bazı şeylere göz yumduğu söyleniyor ilişki içerisinde yani. Hani özellikle hatta kendi talep ettiği değişik bir dinamik. Yani herkesin evliliğin dinamiği farklı. O da yataktan pozlar veriyor ve en son yapılan şey çok acayip. En son artık rapçi sevgilisi, hani çatlatıyor ya kocayı onunla. O maçtan beri, ayağının sakatlandığı günden beri. Fenerbahçe forması giyip televizyona çıkıyor, röportaj veriyor efendim. Ve <laughs> acayip Türkiye buna alınıyor, bozuluyor. Ya size ne? Ya çok affedersiniz. Wanda Nara ile Fenerbahçe forması giyen birinin ilişkiye girmesi, hani Fener Galatasaray'a gol attı anlamına mı geliyor ya? Bu bizim milli yengemiz mi kardeşim? First Lady'miz mi? Bu kim ya?
Bu hasbelkader bir futbolcuyla zamanında evlenmiş, işte bu hallere gelmiş bir kadın. Siz niye üzerinize alınıyorsunuz el alemin namusunu? Neredeyse gideceksiniz, namusumuzu koruyalım diye siz de kapıya dayanacaksınız. Nitekim dün hemen akşam saatlerinde bir haber geldi. Icardi ayağının tozuyla Arjantin'e gidiyor. Dizi sakat oynayamayacağı için pataküte gidiyor. Kapıya dayandı. İşte tatsızlık, huzursuzluk çıkardı. Ondan sonra e, kavga çıkardı, gözaltına alındı. Wanda ona uzaklaştırma aldı falan diye de iş büyüyor. Ha bunu kim yalanlıyor? Icardi de yalanlamıyor. Galatasaray yalanlıyor. Yani bizim Wanda yengeyle Icardi ülkemizin namusu oldu. Biz kolluyoruz, biz koruyoruz. Fenerbahçe forması giyince de vah Galatasaray, sanki rapçi bütün Galatasaray'ı ipten geçirmiş havası doğuyor yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Niye üzerinize alınıyorsunuz arkadaşlar? Niye bu kadar büyütüyorsunuz böyle şeyleri? Large ilişkisi olan değişik tipler buyurun yaşasınlar. Zaten bugün burada, yarın nerede? Zaten bugün Galatasaray'da, yarın Fenerbahçe para verirse Fener'de de oynar Icardi. Gider sana rakip bilmem nerede de oynar. Bu futbol. Bunlar kiralık insanlar. Meslekleri bu, profesyoneller. Yani milli takımda beraber langır lungur koştukları insanların karşısında para karşılığı oynayan insanlar. Bunlar yeni dönemin gladyatörleri. Hani böyle zengin adamlar eğlensin diye büyük paralar karşılığı böyle çıkıp da milleti eğlendiren, kısa sürede çok para kazanıp ıskartaya çıkarsa da hayatları sönen, parayı tutabilenin tuttuğu bir sektörden geliyorlar. Yani bunlarda eğitim, kültür arama. Diyoruz ya futbolcunun <laughs> zeki, çevik ve ahlaksızı diye. Bunları geçelim. Ne yaparsa yapsın. Yarın bir gün Wanda ile Icardi barışır. Olan bize olur. Şimdi bu arada Rasim Ozan Kütahyalı çıkıyor. Ve diyor ki kardeşim, aman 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 Wanda'dan kurtarın Icardi'yi. Ha, bir de çöp çatan biz olacağız. Galatasaray çöp çatanlık yapsın, Simge Sağan'ın arasını yapsın. Ee, hatırlayın bu Simge Sağan şey yapmıştı ya, birbirlerini takip etmeye başlamışlar, iltifatlar etmiş, kadın bunu kıskanmıştı, Wanda Nara falan bir şeyler bir şeyler. Bir bu eksikti. Yani kulüp başkanları oturup futbolculara hanım yapmaları eksikti yani. O pozisyona da soksunlar diyor. Zaten Rasim Ozan Kütahyalı ne yer ne içer, niye halen ekrandadır, kim korur bu kadar kırılan potlardan sonra? Yani Gümle Güner Ümit diye bir sunucu vardı, çoğunuz hatırlamazsınız. Bir laf etti, adamın hayatı bitti, T R T spiker. Bir başka spiker bir laf etti, hayatı bitti. O gak dedi, hayatı bitti. Rasim Ozan Kütahyalı hani artı on sekiz değil artı kırk sekiz laflar sarf ediyor yayında. Her tele dokunuyor. Herkesin bam teline basıyor. Adam çatır çatır ekrana çıkıyor. Bu nasıl bir torpil ya?
Kimden geliyor bu güç? Bu arada benim Rasim Ozan Kütahya, Ozan Kütahyalı ve eşiyle boşadı, eski eşiyle Tanzanya'ya gitmişliğim var. Orada tanıştılar ve evlenmeye karar verdiler. Rasim avcıydı. Ava çıkmıştı yani. Herkese de bir şansını denedi. En son o dönem evlen, evli, boşanmak üzere olan eşini buldu işte. Onlar da tatsız bir şekilde boşandı zaten. Rasim Ozan Kütahyalı eşini de böyle yirmi yaşında bir çıtır kızın koluna girerek, pozlar vererek e, Wanda usulü delirtti. Boşanır boşanmaz yarı yaşında bir kız bulup banklarda pozlar verdi, parklarda. Yani Rasim Beyciğim, hani o zaman biz de eski eşinizle e, amin dürüst birini mi bulalım? Ne dersiniz? Böyle bir şey olur mu? Siz ne karışıyorsunuz Allah aşkına? Yakışıklı çocuk o bulur. Sizin bulma şansınız daha düşük. Bu sempatinizle, bu fiziğinizle Icardi'ye göre daha az şansınız var. Siz bile yirmilik buluyorsunuz yani. Icardi bulur kendine, rahat ol sen. Yani takımın ona ara buluculuk, kıyakçılık yapmasına gerek yok. Icardi bulur. Siz bile bulduktan sonra yirmilik. Bu ülkede kimler bulmaz? Ben şaşıyorum Rasim Özan, Ozan Kütahyalı'nın bu bünyedeki rahatlığına. En son bir şey daha patlattı. O da bence önemli bir konu. Katılabilirsiniz. Aslında düşününce bak Rasim'e göre mantıklı bir söylem. Kabe için, Atatürk için, Anıtkabir için diyor ki bunu diyor şeye çevirdiniz diyor, tabuya çevirdiniz, Atatürk'ü peygambere çevirdiniz, Kabe'yi dolanmak gibi mozoleye gitmek. Ya güzel kardeşim, peki mozole niye yapılır? Bir insanı anmak için mezarı niye yapılır? Sen ananın mezarına seneyi devriyesinde, yedisinde, kırkında gitmiyor musun? Mevlüt okutmuyor musun? İnsanları anmak, onları gidip de iki duayla, iki saygı duruşuyla onurlandırmak gerekmiyor mu? Ha senin ailenin ölüsüne yedi kişi gider, sen mozole yapma tabii. Ama biz atamızın her seneyi devriyesinde gideriz, onu anarız, saygı duruşunda bulunuruz, duamızı da ederiz kardeşim. Atatürk'ün mozolesi sana niye battı? Peygamber değil ama çok saygıdeğer, dünyanın en önemli liderlerinden ve komutanlarından bize nasip olmuş. Bir beş on sene daha yaşayaymış. Şimdiki liderler yetmişini geçti, doksana dayandı. Ne işe yarıyorlar? Bir beş on sene daha yaşayaymış. Bizi baştan aşağı değiştirecek bir e, insanüstü güçlere ve zekaya sahip. Fransızla oturuyor, Fransızca konuşuyor. Almanla Almanca, Rus'la Rusça, Türk'le Türkçe. Böyle bir lidermiş. İyi ki mozolesi var, iyi ki bize örnek. Ya Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, Chanel var ya şimdi böyle hani ağzımızı açıp bakıyoruz. Chanel, dünyanın bir numaralı modacısı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin formalarını Coco Chanel dizayn etmiş ya.
Hangi liderde böyle bir vizyon var güzel kardeşim? Sen de diyorsun ki peygamberleştirmeyin, Kabe'yi dönmek gibi Atatürk'ün mozolesinde dönmek. Millet Kabe'yi niye dönüyor? İnançları için. Atatürk'e de saygı ve sevgimizden. Sen ananı e, e, kaybettiklerini, sevdiklerini niye anıyorsan biz de atamızı hiçbir zorlama olmadan tamamen kendi irademizle, tamamen isteğimizle anıyoruz. Eskiden on Kasım gençler hatırlamaz. Biliyorsunuz milli yastı. Şimdi on Kasım milli yas değil. Mantıklı buluyorum bak. Bu kadarı mantıklı. Neden? Çünkü e, milli yas olunca bir dayatma oluyor. Yok. İsteyen Atatürk'ü, Atatürk'ün kalitesinde, Atatürk'ün arzu ettiği gibi fikirlerini görerek, onu hatırlayarak, imrenerek ve lütfen şu anki liderlerle duruşunu, giyinişini, bildiği yabancı dilleri, kendine eğitimini kıyaslayarak anmaya, duasını etmeye devam etsin. Siz karışmayın bizim lider sevgimize. İstiyorsanız siz gelip de e, şey Atatürk'ün mozolesine ziyaret etmeyin ama bize de karışmayın güzel kardeşim. Ne devesiniz ne kuş, hangi torpillerle kimlerin nerede ne programlar yaptığı belli değil. Ben çıkıp ekranda bunların yüzde biri pot kırsam var ya, sürgündüm ki Adnan hocacılara laf ettim diye patron sürdü. Bunu da elli kere anlattım. Bunlar neler yapıyor oradalar. Bunlar yayında alkol alıyor oradalar. İnanamıyorum yani. Neyse. Şimdi gelelim yılın boks maçına. Mike Tyson hatırlarsınız, hani böyle kulak falan ısırır, milletin koparır, böyle deli vahşi, işte ne bileyim. Bunu niye anlatıyorum? Bize ne, sana ne, bana ne diyeceğim. elli sekiz yaşında bir adam halen boks yapacağı için anlatıyorum. seksen milyon dolar kazanacaklar. Bak nasıl kazanacaklar o parayı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada on altı Kasım Cumartesi Türkiye saatiyle sıfır dörtte Netflix'te bu maç. Ben seyredeceğim, sizi bilmem. iki dakikadan sekiz round oynanacak. on altı dakikaydı uzattın, tükürdün, dişlik taktın falan. Yarım saat olsun. Adam elli sekiz yaşında ve şu ana kadar oynadığı maçlarda kırk elli galibiyeti var. Bak elli galibiyet, kırk dördü knockout. Tak, güm, pert. ellinin kırk dördü knockout. altı tane de mağlubiyeti var. Bak, bu kadar başarılı bir boksör. Dünyanın en iyilerinden. Ve boks tarihinin en pahalı bileti, bir tahmin edin. bir nokta sekiz milyon dolar.
Pardon, bir nokta sekiz mi iki milyon dolar mı? Evet. iki milyon dolar efendim. bir nokta sekiz metre sahaya yakın. Yani adamın ağzından, vücudundan ter damlasa sana sıçrayacak. Onun haricinde açık büfeden faydalanıp e, fotoğraf da çektirebileceksin boksörlerle. iki milyon dolar veriyorsun. Düşünebiliyor musun? Böyle bir maç olacak bu. Ben şahsen elli sekiz yaşındaki bir adamın hırsını, azmini, gencecik e, bir e, Jake Paul, ağır siklet bunlar zaten, şampiyonuyla Jake Paul kazanırsa kırk milyon dolar alacak. E, Tyson kazanırsa kırk milyon dolar alacak. Bahisler, mahisler hariç. Reklamlar hariç. kırkar milyon dolar cepte zaten her türlü. Bir de bunların bahisleri, reklamları, bilmemleri, parayı düşün. Ama adam elli sekiz yaşında kendinden son derece genç ve formda bir adamla sahaya çıkacak. Ben çok merak ediyorum. Boksör işi Amerika'da bir prestij. Boks niye yasaklanmıyor onu da merak ediyorum. Bir boğa güreşi, bir boksu merak ederim. Böyle kan revan niye yasaklanmıyor diye. Hani şiddet, silahsızlanma, cartçurt diyoruz ya. Sonra da boksu spor olarak görüyoruz ve aşılıyoruz. Benim çocuğum boksa başladı, hafif siklet. La boks ne? Eldivenle adam dövüp ağız burun kırma sanatı değil mi güzel kardeşim? Spor mu bu? Hani uzak doğu, jiu-jitsu falan. Kendimizi koruyalım. Bunu anlıyorum. Kadınlar bir iki hareket öğrenelim. Vücudumuz daha güçsüz olsa bile kend-, tamam, savunma sanatı başka bir şey. Milletin ağzını burnunu eldivenle en iyi kırma sanatı. Böyle bir şey ya da sporu. Olimpiyatlarda falan var ya. Ya kesinlikle yasaklanmalı. Kesinlikle. Siz çocuğunuzun evde, kırda, plajda, okulda, herhangi bir yerde yumruk yumruğa girip ağzını burnunu birbirini kırmasını ister misiniz? İstemezsiniz. En azından olimpiyatlardan çıkarılmalı, resmileştirilmemeli, televizyonlarda gösterilmemeli. Biz burada vahşete, ona buna, cinayete, şuna buna dur demeye çalışırken olimpiyatlar boks şampiyonası başladı. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Dişlik takıp, eldiven takıp ağız burun kırınca daha mı tatlı, daha mı legal, daha mı spor oluyor? O zaman millet karısını kızının ağzını burnunu kırsın akşam. Ki kırıyorlar. E ne var abi, olimpiyatlarda da var işte. Ben eldivenle kırdım onlarınkini filan desin. İyi bir savunma olur. Orada olunca günah değil. Bize spor diye seyrettirilince günah değil. Bize resmi makamlarca milli spor olarak seyrettirilince günah değil. Bak ne güzel Türklerin güreşi var. Yağlı güreş. Orada oluyor mu öyle bir şey? Olmuyor abi. Kan yok, revan yok işte. Bir iki tane estetik hareket. O onu deviriyor, bu bunu deviriyor, oluyor, bitiyor.
Her neyse efendim. Bugün de bunları ben konuşmaya uygun ve değer buldum. Beni yalnız bırakmayın. Eğer böyle değişik bakış açıları, değişik bilgiler, cesurluk, ki ben öyleyim, gözü karalık, dümdüz ortadan konuşan, size farklı bakış açıları getiren, bir kadın olarak ayakta durmaya çalışan eski dostunuza destek vermek istiyorsanız aboneliklerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Benim tek sorumluluğum sizlersiniz. Saygı duymak ve dürüst olmak zorunda olduğum kişiler de sadece sizlersiniz. Sevgim ve saygımla kalın.